5 günde bir nöbet tutan bir doktor 13. nöbetini salı günü tuttuğuna göre 3. nöbetini hangi gün tutar? Şimdi burada dikkat edilirse arkadaşlar bize geriye doğru gitmemizi istiyor. 13. nöbetini salı günü tutmuş, 3. nöbetini soruyor bize. Salı gününden başlayalım. Geriye gidelim. Pazartesi, evet pazar, cumartesi, cuma, çarşamba, cumadan önce tabii ki perşembe ve çarşamba. Şimdi arkadaşlar 13. nöbetini salı günü tutmuştu. Bize 3. nöbetini soruyor. 10 nöbet geriye doğru gideceğiz. 5 günde bir nöbet tutuyordu. 10 nöbet geriye doğru gideceğimize göre 10 çarpı 5'ten 50 gün eder. Peki haftanın 7 günü var. 50 günü 7'ye bölelim. Kalan ne olur arkadaşlar? 1. Yani salı gününden bir gün geriye doğru gittiğimizde pazartesi günü 3. nöbetini tutar. Burada ne yaptık arkadaşlar? 5 günde bir nöbet tutuyordu. 13. nöbetinden 3. nöbetine gitmek için 10 nöbet geri gittik. 5 çarpı 10'dan 50 gün ediyordu. Salı gününden itibaren bu 50 gün devrediyor. Haftanın 7 günü olduğundan dolayı böldük. Bir gün kalmıştı. O zaman 3. nöbetini arkadaşlar bir gün öncesinde, çünkü geriye gittik, pazartesi günü tutmuş olacaktır.